Flop English'ten ailenizin teacher'ı Çağatay Hoca'dan sevgi ve selamlar. Bu videomuzda İngilizce'de bir konuya katılıyorum veya tam tersi katılmıyorum. Yani ben de nasıl denir onu öğreneceğiz. Konunun İngilizcesini anlatmadan önce Türkçesini bir anlayalım. Biz Türkçe'de karşıdaki insan bir cümle söylediğinde, ben Adanalıyım dediğinde mesela ben de dersek katılırız, ben değilim dersek katılmayız. Ben hastayım dediğinde ben de dersek biz de hasta olduğumuzu söyleriz. Ben değilim dersek olmadığımızı söyleriz. Şimdi bakın bir de geniş zaman kalkarım, onun örneği geldi. Ben de diyor ben kalkmam. Bakın hiçbir değişiklik yok. Dün alışveriş yaptım. Ben de ben yapmadım. Ancak İngilizce'de iş böyle değil. Yani Türkçe'de biz karşıdaki insanın cümlesi, geçmiş zaman, şimdiki zaman, isim cümlesi, fiil cümlesi ne olursa olsun ben de deyip geçiyoruz. Veyahut da ben değil, ben yapmadım diyoruz. Olumsuz oluyor. Ama İngiliz demiş ki bir, kurduğun cümlenin zamanı, iki, kurduğun cümlenin öznesine göre ben de deyişin aynı zamanda olumlu olumsuz oluşuna göre değişir demiş. Şimdi o yüzden size bu konuyu dört parçaya bölerek her zaman olduğu gibi kategorize ederek her zaman olduğu gibi anlatacağım. İlk kategoride ne var? Pozitif cümleye, yani olumlu cümleye katılma, yani ben de deme. Bakın diyelim ki I am ill diye bir cümle var karşıda. Ben hastayım diyor. Siz buna nasıl ben de hastayım anlamını verirsiniz? Yani olumlu cümleye olumlu ifadeyle katılma. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Buraya yazacağımız ifadelerin tamamına me too diye karşılık verirseniz ben de anlamını direkt sağlamış olursunuz. Yani me too buradakilerin hepsine karşılık olarak söylenebilir. Hastayım ben de, işte yorgunum ben de, erken kalkarım ben de, me too, me too, me too. Ancak bir de ne var yaygın olarak kullanılan? So kalıbı var. İşte o da tam karşısında yer alacak sorunun, cümlenin daha doğrusu. Bakın şimdi. I am ill diyen kişiye önce bir so'yu diyoruz. Sonra virgülü koyup şuradaki yardımcı fiilleri ters çevirerek am I dediğimizde ben de anlamına ulaşıyoruz. I am ill. Ben hastayım. So am I. Ben de hastayım. İkinci örneğim bir modal'la geliyor. I can swim. Ben yüzebiliyorum. Buraya ne gelecekti? Az önce verdiğimiz kurala göre so'yu yazdık, virgülü attık. Yer değiştir yaz. So can I. Anlamı bu da bende. Üçüncü cümleyi de yazdığımda yani üç farklı ifade var ama üçünün de Türkçe'ye çevirisi ilginç bir şekilde bende. Ama İngiliz diyor ki sen diyor bunu geniş zamanla yazmışsın veya söylemişsin. I get up early. O zaman diyor bunu so dedikten sonra do I diye yazmalısın. Neden? Hatırlayalım. Geniş zamanda burada gizli bir do var demiştik yardımcı fiil olarak ve burada yardımcı fiili ortaya çıkarıp yer değiştirerek yapıyorduk. Bakın şöyle bir döngüyle yapıyorduk bunu. Can ve I'ı değiştiriyorduk sıralamasını.
Dolayısıyla burada da gizli do ile değiştirdiğimizde so do I anlamına ulaşırız. Üçünün anlamı da bendedir ve me too da bunun üçünü de kapsar, aynı anlama gelir. Tabii şu akıllara gelebilir. Hocam ben me too der geçerim. Tamam deyip geçebilirsin, sorun yok. Ancak karşıdaki insandan duyduğunda da anlayabilmen için bu kuralı bilmen gerekiyor. Olumlu cümleye olumlu bir şekilde katılmak için, ben de demek için so artı yardımcı fiil artı özne sıralamasını kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim karşıdaki insanın olumlu olan cümlesine, yani birisi I am ill, ben hastayım dediğinde ben değilim, negatif, ben olumsuz nasıl deriz? Bu basit aslına bakarsanız. Oh, but I am not diyoruz. Dikkat! Aslında bu bir kısaltmadır ve I am not ill ifadesinin kısaltmasıdır aslında. Ancak bu ill yazılmaz. Niye? Dil kısaltmayı sever. Nasıl biz Türkçe'de birisi ben hastayım dediğinde direkt ben hasta değilim değil de ben değilim dediğimizde zaten karşıdaki neyden bahsettiğimizi anlayacaktır. Bu oh ve but da işte oh but hani ilk cümleye giriş olarak oh ben değilim veyahut da aa ama ben değilim gibi bir giriş için şart değil. O yüzden parantezde de görebilirsiniz bunu. İkinci örneğimize bakalım. I can swim, ben yüzebilirim diyor. O da oh but I can't, ama ben yüzemem anlamında yine aslında burada swim olduğunu artık siz de anladınız. I get up early. Bakın burada üçüncü örneğim de bilerek geniş zamandan seçtim ki o gizli yardımcı fiili ortaya nasıl çıkaracağınızı görün. Zaten hatırlarsanız demiştik ki iki durumda gizlidir. Bakın İngilizce'de sadece iki tense'te gizlidir yardımcı fiil. Bir tanesi burada gördüğünüz gibi geniş zaman, bir diğeri de geçmiş zaman. Diğerlerinin tamamında tıpkı burada olduğu gibi kabak gibi ortadadır tabiri caizse. Burada ne yapacaktık? Oh, but I don't. Ama ben erken kalkmam anlamıyla sevgili arkadaşlar. İkinci bölümde tamamladık. Şimdi geldik üçüncü modüle. En çok karıştırılan nokta, lütfen çok dikkat edin. İngilizce'de olumsuz bir cümleye siz de olumsuz yanıt verip yani ben yapmam, ben de yapmam, ben etmem, ben de etmem kardeşim nasıl dersiniz? Karşıdaki insan I'm not ill, ben hasta değilim diye bir cümle kuruyor. Siz ben de değilim, bakın ben hasta değilim, e ben de değilim diyeceksiniz. Nasıl diyoruz arkadaşlar? Neither veya nor'u başa alıyoruz. Hatırlayın, olumlu cümlede so'yu başa alıyorduk. Olumsuz cümlede neither veya nor'u başa alıp yine aynı ters çevirme işlemini yapıyoruz. Bakın am I diye yazdığımda neither am I nor am I dediğimde ben de hasta değilim anlamına ulaşıyoruz. Yine üstte ne yazdı? Bakın me neither. Arkadaşlar me neither ne zaman kullanılır? Buraya yazacağım, tıpkı me too'yu yazmıştık orada aynısı. Buraya gelecek üç cümlenin üçüne de siz me neither diye karşılık verdiğinizde ben de değilim, ben de yapmadım, ben de etmedim diye e, aynı anlama geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. I can't swim, ben yüzemem.
Ne olacak? Neither ve nor'dan sonra can I. Ben de yüzemem abi anlamına ulaşmış olduk. I don't get up early. Ben erken kalkmam. Neither nor do I. Ben de kalkmam anlamıyla. Tekrar söylüyorum. Bunların tamamı ben yapmam, ben etmem derken burası ben de yapmam, ben de etmem anlamı. O zaman şunu söylesek yanlış olmaz. İngilizce'de neither'ı kullanabilmem için benim ben de diye veya nor'u karşıdaki cümlenin kesinlikle olumsuz bir cümle olması lazım. Negatif bir cümle olması lazım ki ben ben de yapmadım, ben de etmedim diyeyim. Veyahut da karşıdaki insanın cümlesi olumsuzsa ve siz de o konuda aynı noktada olumsuzsanız, yani ben de yapmadım, ben de etmedim diyorsanız da me neither hepsini de kapsıyor demiştik. Şimdi geldik en kolayına. Negatif, yani ben yapmam, ben etmem diyen kişiye ben yapar ederim anlamını nasıl sağlayacağımıza. Karşıdaki insan I'm not ill, ben hasta değilim diyor. Ve biz ona diyoruz ki oh, but I am, ama ben öyleyim. Yine burada bir ill olduğunu aslında anladınız. Oh, ama ben hastayım, ama but I am ill, ben öyleyim anlamında kısaltılmıştır oradaki ill. I can't swim veya I can't swim İngilizlerin söylediği gibi ben yüzemem. Oh, but I can, ama ben yüzebilirim. Yine burada ne var? Anladınız siz onu. I can swim, ben yüzebilirim anlamı gizli. I don't get up early, ben erken kalkmam. Oh, but I do. Ama ben yaparım, ederim. Dikkat, buradaki do, buradaki get up fiilini nitelemektedir arkadaşlar. Yani ben yaparım derken ben kalkarım diyorsunuz. Olumsuz olan cümleye sen yapmazsın ama ben yaparım, ben hastayım, ben yüzebilirim, ben erken kalkarım anlamını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Sunumumuzun sonunda her zaman yaptığımız gibi anlattıklarımızın tamamını tek sayfada, tek bir tabloda göreceğimiz noktaya geldik. Aslında gerçekten çok ilginç ama evet, burada yazılı tüm cümlelerin Türkçe karşılığı ben de ya. Yani hangisini tutsam so can I da ben de demek, neither veya nor can I da ben de demek. İngiliz bunu böyle çatallandırmış ama bizim ana dilimiz gayet basit bir şekilde indirgemiş. Bu anlamda karıştırılıyor. İşte tamamı bu gördüğümüz tabloda diyorum ve egzersiz videomuza geçelim artık. Öğrendiklerimizi pekiştirelim.